Evet değerli misafirler, değerli dostlar, Çöpçü Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bu arada hayırlı cumalar demeyi unuttum. Hayırlı cumalar efendim cümleten. Evet, bir beyefendi misafirimiz var, Mehmet abi. Batmanlı efendim. Evet, gayet iddialı bir abimiz. Hep beraber izleyip göreceğiz. Bakalım bir oturuşta kaç adet çöp şiş yiyebilecek? Arzu Görgül Ordu'ya selamlar efendim. Yusufcan Şimşek, Erhan Begeç, Songül Dumlu Hulusi Pehlivan, Sevilay Ünler, Ayşe Karakaş, Furkan Aksu hoş geldiniz.
Sen abi Neye bakıyorsun lan sen?
Selamlar, saygılar, hürmetler efendim.
Aa Zeynep de gelmiş.
Evet, Pınar Ekitir hoş geldiniz. Oğuzhan Tarhan hayırlı cumalar. Evet, Habib Arafat'tayım.
Gel. Aynen aynen.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Evet değerli misafirler, yayını paylaşmayı unutmayın. Mehmet abi çok iştahlı başladı. İnşallah rekoru kırar diye düşünüyoruz ama çok çiğniyor.
Neye bakıyorsun lan sen?
Evet, Mehmet abi sanki çiğnemezse, yutarsa rekoru kırabilir bir yapısı var. Ama inşallah bu çiğneme alışkanlığı onu çabucak doyurmaz. Evet, Soner Bey hoş geldiniz. Sıraç Kızılin günaydınlar. Yasemin Yılmaz hayırlı cumalar. Mehmet Yılmaz hayırlı cumalar. Yasin Alka Erzurum'a selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, ilk etapta 100 adet. Yani belirtildiği gibi 1 kilo et geliyor. İlaveler sıcak sıcak gelecek. Şahin Kaya aleyküm selam. Zeynep Şahin hoş geldiniz. Sedef Çevik selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, Gülsüm Tosun çiğneyen kazanamaz demiş. Yutmak da ayrı bir beceri arkadaşlar. Yutmak da öyle basit bir şey değil. Nazik Akgül Afyon Sandıklı'ya selamlar.
Adil Tamer selamlar. Evet, Yusuf Baba Gaziantep'e selamlar. Abi Araf'tayım, Karaman Konya'ya selamlar. Osman Obuz Simav'a selamlar. Veysel Veysel Batman'a selamlar efendim. Evet, yarışmacımız da Batmanlı bu arada, Mehmet abimiz. Evet, Melahat Siyah Siirt'e selamlar. Necati Demiral Hollanda'ya selamlar. Osman Obuz hayırlı cumalar, saygılar. Cansu Emre hayırlı cumalar efendim. Burhan İncu hayırlı cumalar, hoş geldiniz. Erhan Arslan Çehre Horvaks'a selamlar efendim. Hatice Ural günaydınlar.
Mustafa Demir, Mustafa Erdem, Aydın. Onlar ne var? Lan ne kadar? Değil.
Sevim Çakmak İstanbul'a selamlar.
Ha, doğalgaz.
Evet, Murat Kılıç selamlar efendim.
Daha ne
Evet, 4 dakikası doldu yarışmacının. Evet, Nilgün Fesligil selamlar. Melahat Siyah hayırlı cumalar. Kader Kader hayırlı cumalar. Evet, Aziz Çürük hayırlı cumalar efendim, hoş geldiniz. Evet değerli misafirler, yayını gruplarda paylaşalım. Bol bol paylaşalım. Evet, Hayal Yavuz Batmanlı hemşerim. Batmanlılar eti sever, güveniyoruz sana demiş. Selma Armancı Kuşadası'na selamlar. Adil Tamer çok çiğniyorsun demiş. Evet, Mehmet abi özünde aslında yemeği yavaş ve keyifle yiyen bir insan özünde. Evet, burada baya bir hızlı yiyor. Güzel. Aslında böyle olması lazım ama yutuyor. Yani özür dilerim, yutmuyor, çiğniyor arkadaşlar. Yutsa çok daha avantajlı olur. Çünkü böyle et ağızda büyümeye başlar belli bir yerden sonra. İşini zorlaştırır yani. Çünkü et farklı bir besin kaynağı arkadaşlar. Kırmızı et ağır bir protein kaynağı. Karbonhidrat gibi değil. Yani ekmek gibi değil. Pilav gibi değil. Mantı gibi değil. Bulgur gibi değil. Et ağırdır özünde. Evet, düşünün ki adam bir oturuşta 3 litre su içiyor. Buna güvenerek yarışmaya geliyor. Benim 3 litre sıvı alan bir midem varsa 3 kilo da et alabilir diye. Mehmet abi, arkadaşım biri sana yardımcı olabilir. Çubuktan çekebilir. Senin için kolaylık sağlayabiliriz. He? Çeksin mi biri? Nasıl istersen.
Çekim sen
Uğraşma diye. Biraz heyecan da var üstüne. Çekerken biraz sıkıntı. Şeyse yardımcı olsunlar abi.
Heyecan yok. Heyecan yok.
Sakin ol Mehmet abi.
Heyecan yok. Halil tamam.
Yakup Taşdemir hayırlı cumalar.
Halil.
Evet Gülsüm anne sen yorumunu <laughs> yaptın.
Ömer. Ömer. Kim izliyor abi?
Evet, Cansu Emrah Uçar Karakoyun etler çok güzel görünüyor demiş.
Aa, izliyorlar abi ya. Beğeni istiyor.
Cansu Hanım sizler de yarışmaya katıldınız. Bayağı bir zorladınız ama maalesef yapamadınız.
Bir kişi izliyor.
Etlerimizin tadını, lezzetini zaten yakından biliyorsunuz.
Abi bir de şimdi saat 2 oluyor ya.
Zafer Elif Ankara'ya selamlar, hayırlı cumalar. Sevim Çakmak İstanbul'da 2 gündür karantinadayız demiş. Rabbim yar ve yardımcınız olsun efendim. Evet hepimizin de yardımcısı olsun. Gerçekten çok sağlıksız bir ortamda bulunuyoruz şu anda. Evet öncelikle dünya, sonra ülkemiz büyük bir tehdit, salgın tehdidi altında.
İki tabaka var.
Evet Funda Konyalım selamlar. Ferdi Bekdemir hayırlı cumalar. Evet değerli dostlar birer şehir yoklaması alalım. Kimsenin selamı üstümde kalmasın. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz efendim? Tek tek yazın.
Mehmet abi çeker misin?
Birer şehir yoklaması alalım. Abim sen yardımcı ol. Mehmet abi biraz heyecanlı.
Mehmet abi heyecan yok.
Çekerken çubuklar mubuklar da kırılıyor. En azından rahat etsin biraz. Onları çekmekle uğraşmasın. Evet kendi arkadaşı yardım ediyor arkadaşlar.
Sen çubuğu bırak. Sen ekmeği ye.
Sen çubuğu bırak.
Sen bırak abi sana yardımcı olalım. Üçerli biraz zor gelir ha. Tamam kardeşim. Tek tek çekmen daha faydalı. Elini yağlama. Evet Furkan Aksu Sivas'a selamlar. Ramazan Tür selamlar. Yasin Katık Aksaray'a selamlar. Sedef Çevik Kocaeli'ye selamlar.
Ayranı çok içme bence.
Mehmet abi küçük küçük ekmeğini ye arada. Sade et bayar seni bir yerden sonra. Bıktırır söyleyeyim abim. Evet Veysel Veysel Siirt'e selamlar efendim.
Abi.
Semih Karlıovalı Denizli'ye selamlar.
Garanti.
Pelin Ocak Mersin'e selamlar.
Olasın.
Kadir Sarıbaş Adana'ya selamlar. Evet Bülent Koç Silivri İstanbul'a selamlar. Kardeşim senin kardeşin kaç adet yemişti?
Bu değil arkadaşım.
Şeyin. Ha sen değil mi? Kaç adet yemişti kardeşim?
110 tane abi.
Evet Murat Yıldırım Gaziantep, Mehmet Ceyhun Adana, Fuat Yılmaz Kocaeli, Yusufcan Şimşek Malatya, Acemi Ahmet'i Denizli Çardak selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Evet değerli dostlar, bu arada yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler işletme numaramız 505 002 20 20. Bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Sebahattin Çintaş İstanbul, Fikret Kaplan İstanbul, Serap KRL Denizli, Ferdi Bekdemir Samsun. Evet değerli misafirler, 505 002 20 20 işletme numaramız. Bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Hatice Ural Kepez.
Güzel bak, gitmiyor. Abi hiç yok ya.
Berat arayan vardı da. Evet Hulusi Pehlivan Bursa, Yasin Katık 650 lira. Erkeklerde 550 lira, kadınlarda. Doğrudur değil mi? Dediğim çıktı.
Gitmiyor, gitmiyor.
Dedim ya sana, çok çiğnersen belli bir yerden sonra o küçücük çubuklara değil de şu ağacı çiğniyormuşsun gibi ağzında büyür, kocaman olur.
Hayır ya.
Ya sen çiğnedikçe küçülmesi gerekirken ağızda daha da büyüyor. Can Ali Frankfurt'a selamlar. Özkan Eser Ankara'ya selamlar.
Gitmiyor ya.
Evet Mehmet abi 11 dakikan oldu.
Kaç dakika?
Zaten 11 dakika.
Mehmet abi yavaş yürü.
Ben
Abi <laughs>
Boğazıma gitmiyor ya.
Engin Araz Batman'a selamlar.
Abi Mehmet abi yüzümüzü kara çıkarın.
Ekmek ye Mehmet abi, ekmek.
Mehmet abi zırhına tutayım mı?
Evet, aşireti de geniş. Evet aşiret geniş.
Mehmet abi bedeli
Evet maşallah. 6-7 baba yiğit de gelmiş. Evet, daha önce bu kardeşimizin kardeşi yarışmaya katıldı. 110 adet yemişti.
Vallahi gitmiyor ya.
Evet Sinan Ayşegül Bursa'ya selamlar. Vakkas Cansu Kahramanmaraş'a selamlar.
He?
Mehmet abi ben sana demiştim ya 3 dakikan yeter diye bana. Ben zaten o arkadaş 3. dakikada 4. dakikada cevabını aldı benden.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. <laughs>
İlk defa yaşıyorum ya.
İşte benim de bunun kıymeti yok ya.
Allah Allah.
Ne oldu?
Allah Allah gitmiyor ya.
Vallahi ne oluyor ya?
Abi sınıfı önünde zaten her şey.
Evet Mehmet abi güzel bir kelime. Allah Allah gitmiyor ya. Vallahi ilk defa böyle bir şey oldu. <laughs> Daha önce de 3-4 kilo et hiç gelmedi önüne abimin. Zaten yarışma öncesi <laughs> konuştuk bunu. Evet güzel bir esprili bir abimiz. Allah Allah. Vallahi gitmiyor ya. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Daha önce hep gitmişti sanki 3 kilo 4 kilo et.
Ya but yedim, but ondan.
Evet, tavuk budu. 7 tane tavuk budu. Yani 100'er gramdan desen 700 gram. Evet 700 gram tavuk budu yemiş.
Şimdi o beyaz et, bu kırmızı et.
Burada da hemen hemen 1 kiloyu buldun. Tabii ki de tavuk budu kemikli olur arkadaşlar. Kemiğini çıkarttın mı 100 gram bir pişmiş et kalır. 7 tavuk budu 700 gram.
Mehmet abi.
Ya gidiyor.
Hadi 1 kilo.
O.
Çiğneme.
Boğazından
Ama yüzümüzü kara çıkartma Mehmet abi.
Selma Armancı öksürmedim de bir gıcık tuttu o tepkinin verdiği etkiyle.
Abi limon yedim.
Yaparsın Mehmet abi, biz sana güvendik ya.
Yok abi yok.
Ya ben de kendime güveniyorum da bak ya gidiyor.
Abi dinleme, direkt yut diyor adam.
Çiğnemeden yut Mehmet abi, salla gitsin.
Evet Süleyman Akkaya nasıl seçebilirim kardeşim?
Ya yutamıyorum.
Seyit'in kardeşi kadar olamadım. O 110 tane yemiş ya. Senin bunu yani 200 tane yemen lazım Mehmet abi. Yani 270 tane yemen lazım.
Baksana.
Vallahi biz seni güvendik Mehmet abi.
Ne çok güvendim işte görüyorsun yani.
Şimdi pazar günü cezalarını düşün. İki kişi
Evet
Abi ben senin için
kazandı. <laughs>
Mehmet abi ben sana çok belli etmedim. Elin ayağın titriyordu o çubuğu eline alırken.
Biraz o istediğinden de.
Aynen.
Çok heyecanlıydın, ellerin titriyordu. Böyle ben o yüzden dedim arkadaş çeksin. O heyecan bile %50 götürür.
Aynen heyecan. Aynen.
Bir de sen uykudan uyanır uyanmaz geldin. Bilmiyorum hani tam dengesiz bir beslenme oldu. İşten çıktın, gece çalıştın, iş çıkış saatinde geldin. Ha bunlar da küçük etkiler yani. Aslında randevun saat 2'deydi normalde. Baya bir erken geldiniz.
Doysun Mehmet abi.
Hayır hayır sor.
Soy abi soy ya.
O vallahi o bitmiyor, bitmiyor. Benlik bir şey yok.
Mehmet abi yapma ya sen.
Vallahi bitmiyor ya.
Abi.
Daha 100 tane yemedim Mehmet abi.
Evet arkadaşlar.
Mehmet abi yapma kurban olayım.
Özellikle ilk yüz çok önemli. İlk yüz etinize soğutma fırsatı verecek kadar yavaş veya keyifsiz yerseniz zaten olay olmaz.
Şimdi şuna bak.
Gitmiyor diyor abi. Abi.
Olmadı Mehmet abi.
Abi zorlama o zaman.
Ne?
Zorlama.
Ya boğazından gidiyor, boğazından.
Tamam abi.
Benlik bir şey yok ya.
Tamam. Tamam.
Evet bütün suç boğazının. Aslında iştahı var. Doymadı ama diyor boğazımdan geçmiyor arkadaşlar.
İçeri yemedi, gitmiyor.
Hani diyor benlik hiçbir şey yok. Sadece boğazımdan geçmiyor diyor.
Et çok güzel olmuş ha.
Abi bak tek tek ye hemen yut diyor adam.
Senin birader daha iyiymiş oğlum.
Tek tek ye ya.
Ya görüyor Orada böyle yapma ama bak.
Evet, İsa İnaner. Tek yerimiz Denizli'de efendim.
Fabrikada bundan sonra yemek bekleme bizden.
Abi tek yiyeceksin ya, acele etme ya, heyecan olma ya. Heyecan olma ya.
Mehmet abi sen nasıl bunların belasını aldın başına? Bunlar seninle artık 7-24 gülerler.
Rezil olacağım.
Abi heyecan yok ya.
Fabrikaya rezil olacağım.
<laughs> Abi sülalesine haber verdi ya.
He?
İstanbul'dan Batman'a kadar herkes beni takip ediyor
Sülalesine kadar haber verdi ya.
Canlı yayından izleyecekti.
şu anda.
Evet, Kemal Sunal'ın bir filmi var, Sahte Kabadayı.
Ha, bizimkiler misali.
Seninkisi de o oldu artık. <laughs>
Halil, Halil, Halil devam et.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Abi yavaş ye.
Mehmet abi yapma sen bizi yedirme abi.
Canını yerim bak.
Abi bitmiyor bitmiyor.
<laughs>
Ya çünkü
Abi 100 tane ye bari ya.
<laughs> Tamam. Bırak bırak. Bir iki sefer ters tepti ya. Daha aniden gelebilir. Evet değerli dostlar, Mehmet abiyle yarışmak çok güzeldi. Tadında bıraksın. Tadında bıraksın. Çünkü bir iki sefer bir öğürme gibi bir şey geldi. Daha kurtarmaz yani. Allah yardımcısı olsun. Zaten olmayacağını o da çok iyi biliyor. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler.